Yaklaş. O alevler acıtıyor mu? Birazdan o koparacağım.
1000 yıllık esaretinden kurtuldum. Ateş geçirmediğine emin misin?
Bir Yordle'a bakmak için hiç kafanı kaldırdın mı?
Daha ya tercih ederim ya. Neyse.
Kaydı da aldık.
Başkaları için tabii.
<clears throat> Arkadaşlar, meta tek atma metası. Tek atma metası olduğu için tek atacak suikastçı hero'larımızdan bir tanesi de Evelynn'i sizlere göstermek, sunmak istiyorum.
Benim için birazcık
Şimdi Evelynn oynamak early'de birazcık zor. Doğru yerde ve doğru zamanda doğru yerde olmamız lazım. Ormanda canımızı yüksek tutmamız lazım ki karşıda Kindred var. Ekstra yüksek tutmamız gerekiyor. Bunun bilincinde oynarsak, tatlı tatlı
Herkesin acısı ayrı lezzetli.
oynarsak her şey daha güzel, daha kolay olacak.
Yapıyoruz.
Oyuna genel bir bakarsak bizim picklerimiz çok güçlü. Ama karşı pickler de çok. Yani Evelynn'lik bir oyun mu? Eğer alan yaratabilirsen kesinlikle Evelynn'lik bir oyun.
Tüylerimi diken
Alan yaratamazsan kesinlikle Evelynn'lik bir oyun değil.
ediyor.
Neden diyeceksiniz? Bakıyoruz Brand alan hasarı, Rumble alan hasarı, Kindred'ın ultisi var. Ezreal E ile çıkabilir.
İşte
Yani bunlara dikkat edeceğiz. Bizi zorlayacak şeyler şu anda bunlar. Çarpımı saklıyorum. Kindred gelip benim Blue'da bir şeyler yapmaya çalışabilir.
bakarsın.
Botuma basıyorum. Bunu aldım. Hasar yemedim. W ile bir skillinizi kombolarsanız ekstra bir hasar patlatıyor. Artı stun zaten. Evelynn'in bütün olayı da bu.
Biraz rahatlaman lazım.
Bu arada basitle de patlatabilirsiniz şu şekil. Ama skill varken ne yapsın?
Üstüne alınma ama korkunç acılar çekmen gerekiyor.
Basik atar. Şimdi Gromp geldi. Güzel döndük ormana. İyi döndük tıkırında. Artı çarpımız var. Kindred'le burada karşılaşırsak ki hiç sanmıyorum çünkü alta verdi. Bunu çaldırmayacağız. Ben bir tapa bakmak istiyorum tıkırından.
En büyük mutluluklar en derin acılara
Geliyorum kanka. Ben de geliyorum. Yavaş oynarsa aldık orayı.
Tertemiz. Burayı da ittik mi?
Yine kaldı.
Bizden kralı yok abi. Çok güzel.
Ben doğdum.
Base'imi hiç atmayacağım.
Bir
Hızlı bir şekilde buraya gitmem lazım. Katarina'nın görmesi lazım burayı. Kata pasif vermeyelim.
Birini tanımak istiyorsan ona merhamet dileteceksin.
Alt. Alt. Katarina çok geç tepki verdi ya.
Hadi.
Katarina çok geç tepki verdi. Çok geç tepki verdi. Hoş değil. Ayakkabımızı bitirelim. <coughs> Evet, ayakkabıyı bitirelim. Şunu alalım.
Kollarını açan o güllere dikkat et tatlım.
Şunu alalım. Devam.
Sonra dikenlere batmasın.
Devam. Roket atar bitireceğim. Füze kemer. Çünkü 2500. Neden olmasın? Erkenden güçlenmemiz lazım. Helal olsun kanka, eline sağlık. Güzel kestin. Ya, ejderi istiyorum. Daha ejderini bu arkadaşlara vermek istemiyorum. Bir yandan da top lane'imizde pireyken en azından şu hiçlik fırını kessek tatlı olur. Kanka bota
İşin bittiğinde tüm acıları diniyor.
oynadık mı ya? Tam yok.
Yaklaş. O alevler acıtıyor mu? Birazdan o s**ni koparacağım.
1000 yıllık esaretinden kurtuldum.
Al.
Ateş geçirmediğine emin misin?
Onlar onu aldı. Ben ejderi alamayacağım. Çünkü can değerim kalmadı.
Bir öpücük versene. Niye öğrendiğince çok çekici oluyor.
Hızlıca temizleyelim. Kötü bir gank oldu. Ejder alsaydım daha iyiydi. Kata Scuttle'a geç gelmesinin cezasını verdi abi. Çekti. Çattan verdi. Bize de çektirdi. Aynı zamanda.
Alt olduk. Canımızı yeniledik ve buraya oynadık.
O alevler acıtıyor mu?
Ejderi hala alamayacağız ha. Artık alsak mı? Ama Kindred gelirse sıkıntı. Onu kesti.
En büyük mutluluklar en derin acılara dönüşür.
Alamıyoruz.
Biraz da naz yapalım.
<laughs> Şunu artık kesebilir miyiz ya?
Değil mi? Biteceğini gör.
Bilmiyorum kesebilecek miyiz de. Hadi hayırlısı.
Ne muhteşem. Tadını çıkaran sevgilim.
Kestik. İyi. Kindred'ın da pasifi şey olmuş oldu. Buraya oynamam lazım.
Takip ve tahrik.
Ama kuşlarımı kesip gitmek istiyorum çünkü roket atarım bitecek.
Hadi dokun bana. Öğleden sonra.
Base atmadan oraya gidersem Kindred de oraya klik attığına eminim. Yani oraya atması gerekiyor. Kanka burayı görme şansın var mı?
Kuytulara çekileyim.
Okey. Eyvallah. Bunu da alıp tapa bakacağız. Bakamadık öldü. Hataya bakarsak.
Bir Yordle'a bakmak için hiç kafanı kaldırdın mı?
Daha ya tercih ederim ya. Neyse.
Aldık abi. Şunda çok para var.
Şahane göründüğümün farkındayım tabii.
Bunları almam lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum hepsini.
Aldık abi. Ve öldük.
Evet, gördüğünüz gibi çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Kanka üstünde çok para var. Buraya geldik abi.
Koyduklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Göğüs kafesinden tek parça sökerim.
İyi. Flash Ignite aldık İrelia'dan. <clears throat> Artık base atıp üstündeki parayı değerlendirme vakti.
Biliyorum.
2600 para var. Aa, önce şurayı almam lazım. Yok abi, base atamıyoruz. Bota da gitmem lazım.
Zorlanmazsan durmam.
Çok önde. İşte doğru zaman. Allah.
Arkadaşlar.
26 canla kaçırdım.
Gece beni kesiyor.
Bot oynayalım abi.
Seni s**meden duramayacağım.
Şaka mı? Ultim 15 saniye.
İster sevgi ve ister nefret. Sonuçta ikisi de tutku. Ken gözlerimin içine bak.
Güzel abi. Asist alamadık. 2 kill aldı en azından. Adam. İyidir. Olay işte üstündeki parayı harcamadığım için. Böyle sorunlar yaşadık. Aldık. Ben artık bir base atayım ya. Yani roket atar değil o zaman direkt
Cehennem azabı
normal item bitireyim. Roket atara sonra döneyim.
geliyor.
Çünkü üstümde çok para oldu. Çok parayla döndüm. Ne alayım? Bunu alayım. Devam. Devam. Temizler onu. Ben bot oynamak istiyorum.
Arkamdan bakıp kalan çok.
Ejder var. Dedim aldıktan sonra bir bota gank şart abi. Ultim de var. Item'ım da üstünde. Şu an botu darma duman etmemiz gerekiyor. Üstüne de ejder almamız gerekiyor. Yani kafada kurulan şu an plan bu. Diyorlar ama yapmayın. Bakmayın çok.
Gözyaşları nerede?
Ama İşkence etmek için doğru kişiyi bekliyorum.
Asistimizi aldık mı? Aldık. Gayet güzel. Gayet güzel. Beni gördüler.
Bir kerecikten bir şey olmaz.
Buradan bir şey gelmezse kafama. Pardon. Aynen.
Hadi dokun bana.
Sıkıntılı maç ya. Biz full clear'ımızı atalım atabildiğimiz gibi tekrardan. Sonra hayatımıza devam edeceğiz. 4 kill'imiz var. Bu kill'i katlamamız lazım. 4 kill'le kalırsak Evelynn hiçbir şey yapamaz abi. 7 asistimiz saymıyorum.
İnle.
Biraz insafıma geldi. Vadiyle de pek vakit kaybetmek istemiyorum aslında ama oyunu da açabilirler ya.
Değil mi?
Alalım mı kanka vadiyi? Atla abi. Rumble geliyor. Arkadan çabuk vur.
Son bir dilek. Aa, yalnız kaldım. Yaklaş ama bilirim.
Nope.
Oo, izlemek de zevk.
Onu öldürürüz.
İşte böyle tatlım. Kendine gel.
Nope.
Okey. Pasifine gidelim abi. Yolda giderken de can doldururum.
Ruhları duymayacak ama bedenleri hissedecek.
Buradakini kıracağım. Bot oynar mıyız acaba?
Cidden bir şey olmaz.
Bir de mi oynayalım? Bot abi gibi ya. Ama İrelia'yı kesersek mid'e düşürürüz. Aha.
Biraz rahatlamam lazım.
Gayet güzel. Mid'i itiyoruz abi. Her kaynaktan yararlanacağız. Yararlanacağız ki level farkını iyice açabilelim.
Kandan da kıskanmış.
Temizleyeyim. Şimdi zaten pasiflerin çıkma süresini falan mı arttırdılar? İnanılmaz fazla pasif çıkıyor. 17 dakikada yoruldum bu maç.
Peki.
Abi Irelia'nın üstündeki şeyler bitsin. Bir görünmez olayım. Ve Irelia öldü. Kesemez beni. Kesemez beni.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
<laughs>
Sanki
Kötü oynadık. Flash'ımızı verdik. Tamam. Ejder'i almak istiyorum. Base atmak istiyorum. Üstümde sürekli parayla geziyorum. Siz bunları yapmayın abi. Bunları yapmayın.
İçimde bir boşluk var.
Base atışını alıp base atıp ejder'e koşacağım. Ama üstümdeki şeyi de kullanmam lazım. Geliyorum tapa. Vadiyi bırakacağım.
Takip ve tahrik.
Bunun range'i ne kadardı ya? Buradan bırakalım bakalım. İn lan.
Kuytulara çekilelim.
Evet. Alalım. Ve kemeri bitiremeyeceğim gibi ya. <laughs> Ne diyorsunuz?
Yani füze kemeri tercih etmiyorum artık bu şeyde. Ucuz olsun. Yani ucuz diye.
Erkenden güçlenelim istedim. Fakat olmadı. Şimdi de kurabilsem keşke. Sabah saat 5.30 6'sının kaç? 5'i. Daha zor gün. Şu an bunu kesemeyiz. Geliyor bana.
Bayağı yok edermişiz. Yani adam çok düştü. Ben 8 killim var. 8-1 135 falan. Bayağı iyi gidiyoruz. Belki de ondandır. Kindred'a geliyorum.
İçimi bir
Aldın onun ultisini.
hissetmek istiyorum. Kendini Evelynn'e bırak.
Nope.
Evet. Evet. Çok işlevliymiş. Karanlık daha güzel.
Şuradan şunu da çoralım. Brand akıllı abi, bak patlattı hemen, arkadan dolaşacağımı anladı. Ki bunlar olmasaydı dolaşabilirdim. Hızımızı alalım.
Cenneti sevdin mi?
Nope. Nope.
Patlaması fazla olur dedim, patlamadı. Sonunda bunu çıkabileceğiz. Da yine base atma taraftarı değilim.
Açlığım çok yakında dinecek.
Bakalım ya. Ne yapacağız? Ne çıkalım? Kemerimizi alalım. Ya ben Rabadon hiç çıkmadım yeni sezon geldiğinden beri. Hiç almadım abi.
Dokun.
AP Hero oynadım bir 5-10 kere. Yine de almadım. Takımımıza bir blue verelim. Yarın bir gün bir şey olursa, başımıza bir şey gelirse iyi bilirlik desinler. Base'imi atayım abi. Artık roket kemerimi alayım. Füze kemerimi. Sonra Gölge Alev, Rabadon, Zhonya mı? Etmiyor. Bunu satarım belki duruma göre. İkisi şu anlık. Ya da şu ikisi şu anlık. 120 AP veriyor çünkü. Bu %40. Ama bu da gerçek hasar. Gölge Alev abi rushlamamız lazım. Geç kalınmış bir item şu anda.
İnsanların çok gereksiz
Evelynn için. Hatta ilk item çıkabiliriz bunu. Abi kaynaklara çök. Çök kaynaklara. Bakalım adamın ormanında ne var ne yok. Takımımıza bir de red verelim. Zaten FF verecekler şimdi. Gayet güzel. Buradan bir Brand'e gidelim kesmeye.
Beni bulmak istersen ardımda bıraktığım dulları takip et.
Onu baitlesene, geldim.
Yaklaş. Versene. O alevler acıtıyor mu?
1000 yıllık esaretimden kurtuldum.
Güzel.
Bakalım en çok ne olacak? Aa, yalnız kaldım. Takip ve tahrik.
Keyfiye kesmek istedim. Ormanı dönelim hemen.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Gölge alev çıkamadan bitmedi ya. Şu item'ı da hiç. Tam Fiora'lık bir item bu. Şurayla kılıç kılıçlar yapar. Bir gecede cahil kaldık. Gölge aleve daha çok var.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Kanka adamın blue'su çıktı. <clears throat> Boş kalmıyoruz. Oyun bitti bitti salmayalım abi. Bak adam 12 level, 15 level.
Cenneti sevdin mi?
Karşı takımdaki en yüksek level'a sahip benim. Bizim takımda da en yüksek level'a sahip Bully ile benim.
Gösteri bitti bile.
Base'imizi atalım. 900 gold'um kaldı.
Bye bye.
Böyle yaparsak daha verimli kullanmış oluruz. Ben sabahtan beri sıkıntılı mı savaştı orada? Şimdi Irelia'nın kafasındaki o Swain'i kesmek. Ama selam.
Hadi dokunma.
Selam. Biz takım arkadaşımızı yolda bulmadık.
Acıyı tattıkça sevmeye başlıyorum.
Girdik abi barona temizinden.
Benimle kanar.
Bu baronun eskiden zıplatması vardı. Hala durmuyor mu ya?
İnsanların çok gereksiz duyguları var. Empati ne işime yarayacak mesela?
Ben şu item'ı bir alayım da öyle geleyim. Tahsildar oldu bildiğim bu.
Yolları bulmayacak ama bedenleri hissedecek.
Özellikle şunla yıldırım asası. Abi çifte tahsildarlar ya. Gerçekten çifte tahsildarlar. Muazzam bir hasar çıkartıyorlar.
İster sevgi de ister nefret. Sonuçta ikisi de tutku.
Helal lan. Luffy almış.
Şimdi kimi tekleyelim abi? Kimi teklememi istersiniz? Oo. Bam.
Karanlıkta hepsi aynı.
Ben bu bir eğlensin mi? Şu bir gitsin. Brand'ın zaten aklını aldık. Limit testi başarılı.
Fısıldıyor.
Öldük galiba ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Arkadaş da öldü. Ve oyunu bitirdik. 14-2-10. 14-1-10 diyelim biz ona. Evet. Bakalım Kata mı daha çok vurdu, biz mi daha çok vurduk? Bir grafikleri inceleyelim ama. Murat Sezen. Bakalım abi hemen. 35K vurmuş Katarina. 26K vurmuş. Temiz bir oyundu. Güzel bir oyundu. Yani dediğim gibi sezon tek atma sezonu. Suikastçilerin sezonu. O yüzden oynayın. Tek atın, tek yiyin.